Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kurbiki Öderim Part 2'si geldi. Biliyorsunuz ki yakında biliyorsunuz ki ben bir videomda demiştim ki Kurbiki kuzenime gidersem Kurbiki öldürürüz Part 2'si gelecek demiştim. Kuzenime gitme şansım olmadı. Zaten yaz okuluna da gidiyorum. Bu yüzden nasıl desem şimdi Kurbiki kendim öldüreceğim. Kurbik burada arkadaşlar. Biz buna Kurbik diyoruz kuzenimle. Kuzi bu arada biz kuzenlerime biz kendi aramızda kuzi diyoruz. <laughs> Kuzi diyoruz. Çok saçma bir şey olabilir ama bize göre saçma değil. <laughs> O zaman başlayalım. İlk önce rövaşatayla başlıyoruz. Gördünüz mü? Atamadım. Yatıyor. <laughs> Bakayım kaç kere yatacak merak ediyorum. Evet. Yine. Yine atam. Abi yuh. Arkadaşlar baksanıza kafasını nereye vuruyor. Bakın şöyle yakından göstereyim. Ha bir de şimdi rövaşata attığımda çantaya giriyormuş. Uy. Ya girme imkanı %1'den daha az. Ama yine de bir girme ihtimali var derken peluş oyuncaklarıma çarptı ve gözü yatağın altına girmiş. <laughs> Hadi arkadaşlar bir kere de birazcık daha buradan göstereyim. Her yere çarpa çarpa düştü. <laughs> Her yere çarptı. Çarpmadığı yer kalmadı. Ya yine vuramadım ya. Bakayım. Ya yine vuramadım. Ben niye vuramıyorum? Arkadaşlar bir dakika. Yine bir rövaşata. Sizlere geliyor. Geliyor. Gele. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Kendim koymadım. Yemin billah billah. Yemin ederim ki kendi düştü. Oraya. Çok büyük bir ilerleme kaydettim. <laughs> Evet geliyor. Ay yine atamadım. Ben nereye düştü? Buraya. Çok da uzağa gitmemiş. <laughs> Çok uzaklaştıracağım birazcık ya. Daha iyi gözüküyor. Sanki bana öyle geliyor. Ya yine buraya. Yuh abi. Bir şey daha yaptım. Bakar mısınız? Kurbik çarptı. Buna bir tık daha hızlı vursaymışım kuzucuk da gidiyordu. Ay nefes nefese kaldım neyse. Hadi devam edelim.
Oha! Kendi oldu. Yuh. Abi ben imkansız şeyler yapıyorum bu videoda. Aa, <laughs> yatağa düştü. Görüyor musunuz? Bak şurada. Şurada arkadaşlar şu yeşil var ya. Bakın burada. <laughs> Yine atıyorum. Yine ben peluş oyuncakları düşürdü bu. <laughs> Ya yine peluş oyuncakları düşürdün ya. Kurbik birazcık kendine gel. Arkadaşlarını düşürme. Kendini öleceksin bugün, arkadaşların değil. <laughs> Kurbik. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Neyse şöyle yakına alalım. Bu sefer atamadım. Kurbik. El salla. Görüşürüz diyor size. <laughs> Arkadaşlar koşun bakalım ne yapıyor. Yine yatıyor. Ulan Kurbik yeter yeter, yatıp yatıp duruyorsun vallahi billahi. Ölmek bilmiyorsun sen. Aa, nereye düştü? Aa, çok da uzağa değil. Gözükmüyor. Aa, gözüküyor. Neyse. Olsun. Az daha kafamı sandalyeye vuruyordum. <laughs> Atıyorum. Bakalım ne yapıyor. Oha, sobanın içine girmiş. <laughs> Aa, bir dakika, bir kez daha buradan çekeceğim. Buradan güzel çekiyor çünkü. Hazır mıyız? Kurbik. Bay bay diye. Bay bay diyor. Gidiyor. Kafasının üstünde sekti sekti sekti, en sonunda yattı. Evet arkadaşlar, bu sefer telefonu ben tutacağım. Aa, tuvalin içine gelmiş. <laughs> Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, Kurbik'i bu sefer böyle atacağım. Atamadım. Aa, attım. Nereye düştü? Kamerayı almayı unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizi de öyle beklettim. <laughs> Evet arkadaşlar, 7. dakikada bu video 7 dakika olacak şu anda. 5. dakikadayız. Oha, hayret. Normalde peluşları 1000 kere çarptı ama peluşlar düşmedi. Hayret. Şu an 6. dakikadayız arkadaşlar. Aa, ne yapıyor lan?
Bu sefer de şöyle bir atmayı deneyeceğim. Bir dakika. Bakayım kamerayı vurabilecek miyim? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Dakika bir gol. KO. Arkadaşlar bu arada dakikayı kontrol ediyorum. Aa, uçtu. Burada. Kurbik ölmesi lazım yakında. Arkadaşlar şu anda 6 dakika 45. saniyedeyiz. Uçtu. Hemen gidelim. Hoppa. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.